Brand Invest tarafından düzenlenen Autumn Melody Makeup Workshop ve Shopping Event makyaj ve moda tutkunlarını bir araya getirdi. Çayyolu Peony Cake'te gerçekleşen etkinlik, başkent sosyal yaşamından isimlerin yanı sıra çok sayıda influencer'ı da ağırladı. 2 gün süren organizasyonun ilk günü ünlü make-up artist Rıfat Yüzüak katılımcılara makyaj konusundaki tecrübelerini uygulamalı olarak anlattı. İkinci günse make-up artist Tuğçe Yıldız'ın doğru makyaj uygulamalarını öğrettiği workshop'u gerçekleşti. Opel ve EVE'in sponsorluğunda gerçekleşen etkinlikte birbirinden değerli firmaların ürünleri de katılımcıların beğenisine sunuldu. Organizasyona katılan başkent sosyal yaşamının tanınmış simaları alışveriş yaparak keyifli 2 gün geçirdi.
Rıfat Yüzüak, makyaj artistiyim. Bugün de işte Brand Event'in etkinliği, alışveriş şenliği için, makyaj workshop'u için geldik Ankara'ya. Gerçekten çok güzel geçti. Organizasyon gerçekten çok güzeldi. Katılımcılar çok iyiydi. İçerideki markaları gezdim. Hepsi gayet güzel. Benim çok hoşuma giden bir etkinlik oldu. İnşallah tekrar tekrar geleceğim hepsine. Bu davet için de çok teşekkür ediyorum sizin aracılığınızla kendilerine.